Ekonominin ve girişimin belki de en lezzetli haliyle karşınızdayız. Yeme içme sektörü. Tüm dünyada ortaya konan yatırımlar ve sektöre dahil olan yerli yabancı yeni oyuncularla birlikte yeme içme sektörü artık çok önemli bir iş kolu ve yatırım aracı haline geldi. Dünyada uluslararası şirket evliliklerinin yaşandığı sektörde artık milyonlarca dolar telaffuz ediliyor. Alanın çatısı turizm sektörü. Türkiye'nin de yüz akı alanlardan birisi. Sektörde ülke adına belirlenen 2023 hedefleri 63 milyon turist, 86 milyar dolar turizm geliri şeklinde. Ekonomi kendi döngüsü içinde çözüm bulduğu bazı sistemleri denedi ve hızla değiştirdi. Bunlardan biri de her şey dahil sistem. Artık aktörler adam başı 300-500 dolar harcamalı konaklamacıya değil, 2000 ila 4000 dolar civarı ince zevkli turist gelirine gözünü dikmiş durumda. Yeme içme sektörü yakın geçmişe kadar alanda ne iş olsa yaparım mantığında görülen servis elemanı talihsizliğini ve usta çırak ilişkisinin nadide ürünü az sayıdaki aşçının çaresizliğini yaşadı. Doğru bir iktisadi yaklaşımla alandaki gelecek eğilimleri analiz edildi, çözümler ortaya kondu. Ülkedeki ortalama %60'ı aşan genç nüfus adına parlak bir gelecek ve istihdam alanı vaat eden yeni bir pazar Türkiye'yi kucaklamış durumda. Bugün yeme içme sektörü lokal pazarda 40 milyar doları aştı ve bu güçlü pazara nitelikli ustalar ve girişimciler yetiştiren aşçılık akademileri objektifimizde.